Arkadaşlar, bugün Free Fire oynuyoruz. Başlayalım. Sizce karakterim nasıl? Güzel mi? Bence güzel. Ben çok seviyorum. Ama bunu başka bir karaktere de benzetiyorum. Gül vuruşu bana birazcık benziyor gibi geliyor. Arkadaki penguen çok garip değil mi? <laughs> Cam siliyor. Bu ne? Geç.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Oo, hemen ben atlayacağım. Karargaha gideceğim. Karargah iyidir. Rafineri mi diye mi okunuyor bilmiyorum ama bence o çok şeyle dolu. İnsan dolu yani böyle. Düşman dolu. Düşman. İndik. Evet. Silah alalım. Bir kişi gitti. Hadi bakalım. Şunu öldür. Aa, neden koydum?
Double kill.
Bu da gitti. Şurada biri var. Buradan canımı dolduracağım şimdi, birazcık çömeleyim de. Aa, nerede nerede nerede? Bak orada orada.
Triple kill.
Bu tarafta. Bakın şurada biri var, gördünüz mü arkadaşlar? Ah, öldüm arkadaşlar. Tüh ya. Tekrar oynayacağım. O sırada bunu izleyeyim bari. Kazanana kadar oynamayı düşünüyorum. Yani. Başka oyuna gidiyorum. Bu arada ara sıra araba sesleri gelebilir arkadaşlar. Çünkü balkonda oturuyorum şu an.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Da evet, atlayalım. Ben çay yoluna atlayacağım pardon. Çay yolu olmaz. Dur şuraya atlayayım bari, daha iyi. En azından arabayı, şuradaki araba mı bana mı öyle geliyor? Aha vallahi koş.
Bastım arkadaşlar. Bastım bastım bastım. Dur, hop geldim yanına. Kullan diyeceğim. Aa, yenilemek için diyor. Ben hepsini alacağım. Tamam, şu anda rahatım. İyi, güzelim. Arkadaşlar bu arada bugün yemek yaparken elimi kestim. Ama hiç acımadı biliyor musunuz? Bunu yiyeceğim. İnşallah zehirlenmem. Fazla zehirli olur çünkü. Koşacağım, şu köprüye çıkmayı istiyorum. Köprüyü sanki devralmış gibi. <laughs> Ortasında durup duracağım. Dur bir dakika. Ah, şu anda içinde değilim ben o yuvarlağın. Ay. Evet, girmek için çok az kaldı. Gireceğim şimdi. Tam içindeyim şu an. Ama ortalarına gitmem gerekiyor.
Arkadaşlar bunu açmam gerekiyormuş. Burada kötü kötü galiba bir şeyler olmuş. Şuna bakın. Bunu yiyeyim. Gücüm dolu ha. Bir açık bu. Tamam, buradan da bazı cephane aldığına göre. Aa, biri vuruyor, biri vuruyor, biri vuruyor. Aldım arkadaşlar bunu. Hem cephaneliğini alalım şunu. Tamamdır. Ah. Güvenli bölgenin içinde değilim ben arkadaşlar. Hemen güvenli bölgeye gitmem gerekiyor. Birileri vuruyor. Arkadaşlar ne yapacağım? Göremiyorum ha şurada. Vuruyor bak ya. Ah! Öldüm arkadaşlar. Tam kazanacaktım. Özür dilerim. Bu videoyu burada kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir sonraki videoda ne çekeyim? Yorumlara yazmayı unutmayın.